Değerli bu şehrin dinamikleriyle paylaşmak ve onların da fikirlerini almak anlamıyla hepimizin özlemle, hasretle beklemiş olduğu şehrimizin en çok ihtiyaçlarından biri olan kent meydanına kavuşmanın heyecanını yaşamaktayız. Ve bu güzel heyecanı bizlere yaşatan kıymetli belediye başkanımız Sayın Doktor Süleyman Kılınç Beyefendi'ye huzurlarınıza yürekten bir alkış istiyorum.
Uzun süre hekimlik hayatımız boyunca herhangi bir alanda, herhangi bir ameliyat esnasında diyelim ki bel fıtığı noktasında diyorsunuz ki ya Türkiye'de bu işi bizden çok daha iyi yapan yok diye düşünüyorsunuz bazen. Ama öyle bir an geliyor ki tıkanıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz çömez yeni başlamış bir asistan veya bir hemşire, ya hocam şunu da yapsak olmaz mı deyince hey ya diyorsunuz, nasıl düşünemedim diyebiliyorsunuz. O yüzden istişare çok çok önemli. Biz bir takım şeyler düşündük ama bu düşüncemizi, bu projemizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Nihayetinde bu kentin yaşayanları olarak, paydaşları olarak bu projemizi size sunacağız. Sizlerin çok değerli görüşleri, bizim için siz çok çok önemlisiniz. Görüşleriniz çok çok önemli. Katkı noktasında ila nihaya son hali değildir. Farklı görüşler olabilir. Ama şunu da söyleyeyim, her konuda hemfikir olacağız diye bir şey yok. Dolayısıyla en azından ortalama bir fikir, en azından farklı görüşlerin kale alınması noktasında biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Bu anlamda tekrar teşriflerinizden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii sunu çok fazla sürmeyecek. Kısa süreli bir sunu. Gerekirse o sunuyu sürekli, bunlarda da mümkün mertebe kısa ve öz. Çünkü çok fazla zamanınızı almak istemiyoruz bu pandemiden dolayı. Bir de fazla uzattığımız zaman başkasının hakkına girmiş oluruz. Mümkün mertebe kısa ve öz, farklı bir şey söyleyeceksek söyleyelim. Bu arada kusura bakmayın, isimlerini sayamadığım çok değerli muhtarlarımız var, muhtar dernekleri başkanlarımız var. Onları saygıyla selamlıyorum. Esnaf kefaletten arkadaşlar, tekrar saygıyla selamlıyorum, hürmetlerimi sunuyorum.
Adıyaman kadim bir şehir. Biz bu kadim şehri dokunduğumuz zaman öncelikle zarar vermeyeceğiz. Elbette birinci ilkemiz bu. Yani yaptığımız her projede o şehre bir değer üretmemiz gerekiyor ve zarar vermememiz gerekiyor. Ve ortak bir akılla proje çizebilmek aslında bizim Türkiye'de çok alışık olduğumuz bir şey değil. Ama bu yeni dönem bunu gerektiriyor. Çünkü şehirciliğimiz hızla gelişiyor, ülkemizin refah düzeyi hızla artıyor, eğitim seviyemiz hızla artıyor ve iletişim ağları hayatımızın çok önemli bir zamanını bu iletişim ağlarında geçiriyoruz. Başta sosyal medya olmak üzere çok birbirimizle dijital dünyada çok etkileşim halindeyiz.
Karar verirsek bu kadar insanın, bu kadar münevverin katılımıyla verilecek karar herhalde en değerli karar olacak. Ama kent mobilyasını sergileyeceğim en önemli kent estetiği unsurunu sergileyeceğim bir alan olarak görüyorum, bir platform olarak görüyorum. Dolayısıyla buraya koyacağımız bir objenin hem yazında hem kışında buradaki insan problem olmak üzere problemleri çözerken burada bulunmakta duyacağım. Sözü daha fazla uzatmayacağım. Sizi sunumumuzla baş başa bırakacağım. Daha sonra da biz buranın fiziki imkanının el verdiği ölçüde 740 araçlık iki katlı hem asansör bağlantısı hem de merdiven bağlantısı olan içerisinde bir takım müşkemilatları da barındırabilen bir otopark tasarladık. İlk defa Türkiye'de bir şey yapmak istedik. Bu çok önemli bir şey benim için. Bu cami formuna ilaveten ona yardımcı mekanlar olsun diye devam edelim arkadaşlar. Kitap kafeteryası gelecek. Annesi babası burada sosyalleşirken, sohbet ederken, iftar yaparken, miting yaparken burada eğlenebilecek. Ama bunlar iddialı unsurlardan olsun istemiyorum. Çok mütevazı olsun, ihtiyacı giderebilsin ve o sosyal kaynaşmayı destekleyebilsin arzu ediyorum. Camimizin formundan dolayı bu teknolojiyle bir hologram yüklemesinden yanayım.
Salih Aguilar, AK Parti Kadın Kolları Başkanıyım. Aynı zamanda belediye meclis üyesiyim. Bu projede başkanım öncelikle size, daha sonra emek veren herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi bizim yakında bir demokrasi parkımız var. Burada yeşil alan olacak mı, ağaçlandırma olacak mı? Çünkü biz il olarak yaz mevsiminde çok sıcağı yaşıyoruz. Ağaçlandırma şart, görselde göremedim. Kitap kafe sadece 250 metrekare. Bu yeterli gelecek mi? Onu bilmiyorum. Bence yetersiz gelecektir diye düşünüyorum. Bir parkımız herhalde yer altında olacak. Sadece otopark, cami, kitap kafe anladım. Bir de şey yapar.
Aşağı inebilirsek ne ala, ama onda bile tereddütümüz var. Bir de bu tür şehrin meydana ihtiyacı var. Üstünü çok doldurursanız bir anlamı kalmaz. O yüzden mümkün mertebe zaten camide yaklaşık 13 dönüm bir dönümü kapsıyor. Geniş bir alan değil yani. Kitap kafe, yani buradaki temel hedef bir meydan. Gerek mitinglerde, gerekse işte Ramazan etkinliklerinde, diğer kutlamalarda şehrin bir meydana ihtiyacı var. Hem gece hem gündüz.
Yeşil alanla ilgili tabii burada yeşil alan olabilir mi? Yeşil alan yaptığımız zaman meydan olmaktan çıkar. Köşelere
Yani toprak, su, her şey ağaç üretmeye yeterli ya da bitki üretmeye yeterli ama gerek onun bakımı, gerekse meydanın değişilebilirliği, sökülebilirliği, takılabilirliği gibi fleksibilitesi olması gerektiğini düşünüyorum ben. Sabitlerinin mümkün olduğu kadarıyla az olması gerektiğini düşünüyorum. Tematik olarak elbette bizim burada yaklaşık 26 tane anıtsal ağaç diyeceğimiz ağaç dikiyoruz. Ama bunlar tematik şeyler. Bir de ben bu kafenin büyüklüğü ve buradaki genel şeylerle ilgili bir şey söylemek istiyorum efendim. Bizim 12 dönüm alanda ürettiğimiz her şey tematik şeyler efendim. Yani biz millet bahçesiyle yarışacak kadar yeşil alan üretemeyiz. Burada yeni yapılan kütüphanelerle yarışabilecek kadar kütüphane alanları üretemeyiz. Bizim yaptığımız şeyler burada tematik unsurlar olmalı. Bu tematik unsurlarda ölçüyü kaçırdığımız zaman Sayın Başkanımızın söylediği gibi efendim, meydan olma, yani boş alan olma, trotuar alan olma kabiliyetini zayıflatırız diye endişe ediyoruz.
Yine Sayın Mimar'a çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sunum yaptılar. Ama tabii açık noktaları var diye düşünüyorum. Bir kere burası doğuyla batıyı birbirine bağlayan bir yolun kenarındaki bir yer. Burası sıkıntılı bir yer. Ama Adıyaman'da baktığımızda bilmiyorum zemin etütleri mutlaka yapıldı herhalde, değil mi? Buranın zemin etütü yapıldı mı Mimar Bey? Zemin etütleri yapıldıysa şimdi bir kere bu yolun sağında solunda içinden bir aracın geçeceği kadar iki tane kanal var. Bence bu projeye bir de buraya bir alt geçit, üst geçit ilave etmek lazım. Çünkü bu şey olunca burada bayağı bir yoğunluk artacak. Hanımefendi ağaç dedi. Tabii bunu meydan olarak kullanacağız ama etrafının yeşil olmasında bence bir sakınca yok.